Filler
Neden?
büyüktür.
Eymen.
Hayvanların genetik bağları daha büyük olduğu için onların genetik bağlarının daha büyük bir alana ihtiyacı olduğu için filler daha büyük olabilir.
Filler bence hem kendi hayatlarını sürdürebilmek için hem de diğer canlılardan korunmak için büyük olmuş olabilirler.
Bence fillerin ataları çok yiyormuş. Onların doğurduğu yavruları da genetik olarak belki büyük çıkıyordur. Bu yüzden filler çok yediği için büyük olabilir. Öğretmenim, organları büyük olduğu için olabilir.
Filler önce suda başlıyor. Ondan sonra evrim geçirerek, yani yaşamları suda başlıyor.
Yaşamları mı?
Ondan sonra bir şey oluyor ve evrim geçiriyorlar.
Hı.
Evrim geçirince karaya adapte oluyorlar.
Hı.
Yani onların ataları çok su içtiği ya da su yuttuğu için büyük olmuş olabilirler.
Hı. Olabilirler. Hı.
Öğretmenim bana da mı?
Öğretmenim hani Kıvanç dedi ya evrim geçire geçire. Evrim geçirmeden önce bence bir patlama olmuş olabilir, bir şey olmuş olabilir.
Yani
Yoksa filler öyle durduk yere karaya çıkamazlar veya şöyle olmuş olabilir, bu boğulduklarını anlayarak veya boğularak dışarı çıkmış olabilirler.
öyle değil ama.
Veya başka canlılar yaşıyorlar.
O öyle değil. Yeni canlılar geliyor yani balina gibi. Onlardan kurtulmak için karaya çıkıyorlar diye biliyorum. Ve bunlar M'lerde oluyor şu an yani.
Milattan önce.
Milattan öncelerde oluyor.
Hı.
Milattan önce balina mı?
Kanka demek istediğim
Balinanın ataları var.
yani korunmak için köpek balıkları gelip onları yemesin diye dışarıda yaşamaya mı karar veriyor?
Evet galiba.
Talha da bir şey diyordu buraya.
Öğretmenim, belki şey olabilir. Kıvanç hani evrim geçirir geçirir dedi ya.
Hı hı.
Hani belki o zaman kara delik patlamıştır. Hani her şeyi içine sokup tekrar salıyormuş ya.
Hı hı.
O zaman belki yeniden başladığında kara delikten yine hayvanlar çıkmış olabilir. Balina, balık, köpek balığı gibi hayvanlar gelmiş.
Kara deliğin patlamasıyla direkt hayat başlamış mıdır sence?
Sana ben bu düşünceyi insanlardan yola çıkarak ulaştım çünkü balık.
Şimdi Kıvanç evrim geçiriyor dedi ya.
Evet.
Ben Talha'nın söylediğinden yola çıkarak mesela Kara delik şimdi önceden filler zayıfmış.
Hı.
Sonra kara delik patladığında bütün her şey içine giriyor ya.
Evet.
Sonra
Kara delik. Evet, neyse.
ondan birkaç yıl sonra filler kara delik de büyük olduğu için filler de büyük bir şekilde dünyaya gelmiş olabilir. Yani öyle evrim geçirmek istiyor olabilir.
Ben bir tane bir şey diyeceğim. Bir de bir teori daha var. Bence mamutlar onların atasıydı ya.
Hı.
Onlar şimdi büyük olduğu için onlar yok olduktan sonra onların da tüyler vardı ya onda.
Hı.
Onlar gidip bu hallerine girmiş olabilirler. Bir de Talha, kara delik eğer patlasaydı zaten dünyada yaşamın bir daha oluşması bayağı uzun sürecekti. Yani
Evet öyle.
Mamutların da ataları var.
şu an
Bir şey olabilir. O da her şeyin o yorucu sesi, ağırlığı boş yere bence yaratılmamıştır. Mesela fil işte hem saldırılardan korunmak için büyük hem de meyveleri uzanmak için uzun yapılmıştır. Ay, yaratılmış.